Ben hukukçuyum. Anayasadan bahsediyor kıymetli hoca.
Cem Bey, şimdi bir,
E
Ya
bir,
cevap verdim o konuda.
müsaade et.
so- bir dakika, bir son dakika var.
Bak ama ben...
Şunu bir aktarayım, bir kusura bakma çünkü önemli arkadaşlarımın e, bana ilettiği bir son dakika gelişmesi.
Buyurun.
Sedat Peker'in iddialarıyla gündeme gelen Halil e, Falyalı'ya silahlı saldırı olduğu belirtiliyor.
Kıbrıs'ta.
Evet, suç örgütü lideri Sedat Peker'in türlü iddialarla gündeme getirdi bu ismin ağır yaralandığı iddia ediliyor ve Kıbrıs Postası'nda yer alan habere göre Halil Falyalı'nın aracı Girne Çatalköy'de evinin yakınlarında kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce otomatik silahlarla taranmış. Saldırıda Falyalı'nın şoförünün hayatını kaybettiği belirtiliyor. Aynı zamanda ağır yaralandı kendisinin de ve hayati tehlikesinin bulunduğu söyleniyor. T V yüz Haber Merkezi de T V yüz Haber Merkezi bu gelişmeleri sizlere aktaracak.
Evet.
Buyurun lütfen.
Zaten ifade ettiler, habercilik anlayışı gereği doğrudur ve fakat vatandaşın derdi Halil Falyalı değildir. Zaten sizi tenzih ederim. Şimdi vatandaşın tenzih ederim.
Bilemem. Bu, bunlar önemli gelişmeler.
Siz benden tevellüden büyüksünüz.
Bu da bir haber, evet.
Evet.
Habercilik yeri.
Vatandaşın derdi makro ekonomi, mikro ekonomi de değildir. Vatandaşın derdi cebindeki yüz lirayla ne aldığı,